Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta eee, yeni gelen, burada gördüğünüz gibi Klan Başkenti zirvesinde sizlere birkaç tane bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu videomuzda mesela burada başkent zirvesine girdiğinizde mesela şöyle, pardon, şuradan geri dönelim. Mesela baskın maskın yapıyorsunuz, mesela buradan kazanacağımız ee, jetonları, jeton mu denilir ona tam olarak bilmiyorum. Hani yeni geldiği için şurada gördüğünüz gibi, neredeydi o? Şurada. Burada baskın madalyaları, ha, baskın madalyalarıymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baskın madalyalarından alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Baskın madalyalarını ee, nasıl kullanırsınız göstereceğim size arkadaşlar. Nasıl, neye kullanılır, ne alınır, daha iyi tavsiye olarak onu söyle- söyleyeceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi inşaatçı iksiri var arkadaşlar. İnşaatçı iksiri ne inşa, inşaatçı iksiri ile mesela onu alıp yan köye gelip buradan bildiğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hani altıncı iş, işçiyi almak için e, kullanabilirsiniz bence. Çünkü karşı köyde inşaatçı iksiri ama inşaatçı köyünde bildiğiniz gibi inşaatçı iksiri çok değerli oluyor. Onun için buradan alabilirsiniz. Ee, bir diğer şey olarak e, şöyle bakayım. Mesela kara iksir de alabilirsiniz. Ama inşaatçı iksiri alın ki tavsiyemdir. Diğer inşaatçı köyündeki şeyleri yükseltmek için hero'ları, hero'yu mesela birlikleri yükseltmek için birebirdir. Tavsiyemdir. Yani bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca sizlerle gördüğünüz gibi şu an destemde tam tamına on dört tane ejder ve çarpmalarla birlikte savaş yapalım. Şunları da alalım. Şöyle gelelim. Şu an altın ligindeyim arkadaşlar. Kupa kasmıyorum. Ganimet kasıyordum. Ganimet kastığı için, kastığım için bayağı kupam aşağı <laughs> düştü. Yani şu köye saldıralım. Ganimet de güzel. Sadece ganimet için saldıracağım bu arada. Ee, şu, şu havalar or oraya bakıyor, bu buraya bakıyor. Çok güzel bir düzen yapmış bu arkadaşımız. Şuradaki hava patlayıcısıyla da hava şeyini, püskürtüsünü alalım.
Şunu da alalım. Tamam. İki tane daha kaldı. Şunları alalım. Onları da aldık. Tamam. Şu inşaat klan kalesindekini harcamayacağım. Bu arada Cehennem kuleleri hani bir seviye olmasına rağmen <coughs> teklide olduğu için biraz sıkıntı olabilir. Koruyucumuzu atalım. Hemen okçu kraliçe ve kral barbarımızı atalım. Şu kartal topunu donduralım. Koruyucu can şeyine basalım özelliğini. Şunu dondur gene kartal topunu. Bir daha dondur kartal topunu. Şu cehennem kulesini de donduralım. Belediye binası on iki olmasına rağmen beş yıldız olmadığı için, son seviye olmadığı için patlama etkisi yapmayacak. O güzel olacak benim için. dört kaç dört bin mi karakter vardı. Onları da toplarsak harika olacak. Bakalım. Gördüğünüz gibi tekli cehennem kulesi felaket vuruyor. Ama aldık onu tabii. Bu köy biraz düşüktü yani doğrusu. Yani biraz dedim, hmm, bayağı yani düşüktü. Ama ganimeti süperdi. yedi yüz bin altın iksir vardı galiba. dört yüz, dört bin beş bin karakter mi öyle bir şey vardı. Harika bir ganimet aldık buradan. Hmm. Ve arkadaşlar şöyle demek istiyorum. Mesela şuraya geliyorsunuz mesela şu altın hani e, klan başkenti altınını da kazanmak istiyorsanız hani buradan üretten göstere, gö- göstermiştim zaten, bir daha göstereyim. Buradan dört bin dört milyon sekiz yüz bin altın iksir verebilirsin ya da iki milyon dört yüz bin hani bu şundan da verebilirsiniz. Ama bir inşaatçınız bir inşaatçınız gidiyor ve buradan bin altı yüz tane e, klan başkenti altın alabiliyorsunuz ayrıca. Bu arada Kristal Lig'e çıkmışız. Süper. Hiç savaş etmeyerek resmen Kristal Lig'e çıktım. Şöyle şunları da basalım. Bakayım Klan Savaş Ligi'nde bakalım ne yapıyoruz. Bizim klan biraz aktif o yani aktiflik var gibi yok gibi arkadaşlar şu an. Orta yer bir şey gidiyoruz. Ama şu an biraz sanki kümeye düşmemeye çabalıyoruz. İnşallah hani kümeye düşmeyiz. <clears throat> Yani bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Video beğendiyseniz video bir like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ayrıca değerli yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazarsanız ee, sizlere her videonuza her, her yoruma kalp atacağım ve cevaplamaya çabalayacağım arkadaşlar. Bu şekildeydi. Bir sonraki Clash of Clans videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Bay bay.